Atmosferdeki oksijen onların solunum sistemlerinin daha verimli olmasına izin veriyor ve bedenlerinin büyümesine olanak sağlıyor. Kertenkele benzeri bir yaratık, ilk amniyot olan Hylonomus. Şimdiye kadar gördüğümüz yaratıklar yumurtalarını suya bırakmışlardı. Ama bu yumurtalar Hylonomus'un ihtiyacı olan bütün suyu ve besini içeriyor. Bebekler kendi bağımsız göletlerinde büyüyor. Yumurta evrimde çok önemli bir gelişme. Şimdi hayvanlar suyu geride bırakıp karayı fethedebilir. Bebek Hylonomus ilerlemeye öncü olacak. O yeni bir yaratık. Bir sürüngen. Engellenemez olarak hayat varsa ölüm de var. O kadar ölü bitki var ki yığılıyor ve yoğun ıslak tabakalarda çürüyor. Milyonlarca yılı aşkın süre sonra kayalar bu tabakaları örtecek. Dünyanın merkezinden gelen sıcaklık ve üzerlerindeki kayaların basıncı bu ölü bitki tabakalarını kömür yataklarına dönüştürecek. Bugün evimizi ısıtmak ve elektrik santrallerimiz için her yaktığımız kömür, 300 milyon yıl önce ölen bitkilerden meydana geldi. Çürümenin ortasında, gözden uzakta hayat canlanıyor. Yakında tohumlar çimlenecek, bitkiler büyüyecek, çorak toprak yeniden yaşayacak. Hayat gezegeni fethetmiş gözüküyor.
Sürü halinde yaratıklar Sibirya ovalarında otluyor. Dinozor değiller. Onlar 20 milyon yıl daha dünyaya ayak basmayacak. Ama bunlar da büyük. Evrim ileri doğru çok büyük bir adım attı. Önceden gördüğümüz küçük kertenkeleler şimdi devasa sürüngenler olmuşlar. Bunlar Scutosauruslar, kaplumbağaların uzak akrabaları. Otoburlar. Eğer otoburlar böyle gözüküyorsa, etoburlar ciddi anlamda kaba olmalı. Bu bir gorgonopsit. Kusursuz bir mühendislik örneği olan tarih öncesi ölüm makinesi. Gorgonopsidin kılıç dişleri Scutosaurus'u yaraladı. Etobur, avı kan kaybından güçsüzleşirken onu seyrediyor. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Geri çekiliyor. Garip bir şeyler oluyor. Yer gittikçe ısınıyor. Yüzeyin altında inanılmaz bir basınç olmalı. Lav. Ama tek bir yanardağdan değil. Bütün arazi patlıyor. Bazalt patlaması seli. Çok miktarda kabuk dumanı dünyanın derinliklerinden yükseliyor. Eriyik kayaları dünyanın kabuğundaki çatlaklardan itiyor.
Verimli cennet şimdi hayatsız bir cehennem. Skotosauruslar ve gorgonopsitler öldü. Onlar dünyanın gördüğü en büyük soy tükenmesinin ilk kayıpları. Permiyen dönemi. Gondwana kıtasının öbür tarafında sanki hiçbir şey olmamış gibi. Kar. Ama sıcaklık 20 derece civarında. Hayo, kar değil. Kül. 16.000 kilometre uzaktaki patlamanın serpintileri. Kül yakıyor, boğuyor ve dünyadaki hayvanları öldürüyor. Atmosfer patlamalardaki sülfür dioksitle dolu. Yağmur yağınca gaz sülfürik aside dönüşüyor ve üzerine düştüğü her şeyi yakıyor. En başta bölgesel bir felaket gibi gözüküyordu. Ama şimdi küresel oldu. Sibirya patlamaları dünyanın karbondioksit seviyelerini arttırıyor. Atmosfer sıcaklığı artıyor. Su buharlaşıyor. Bitki örtüsü ölüyor. Hayat sonunda kendine tutunacak bir yer buldu diye düşünmüştük. Hata yaptığımız belli oldu. Karada hayat belirtisi yok. Ama okyanuslar? Aa, bu gerçek olamaz. Okyanuslar pembeye dönüyor.
Bitkiler, tribolitler, etoburlar, her şey gitti. Bu pembe su yosunları hariç her şey. Bu yeni, daha sıcak atmosfer okyanusları ısıtmış ve oksijensiz bırakmış olmalı. Şimdi bu cansız suda sadece yosunlar ayakta kalabilir. Sibirya patlamaları bütün gezegeni dönüştürüyor. Hiçbir şey, en derin okyanus tabanı bile ulaşamayacakları kadar uzak değil. Bakın, baloncuklar. Ama oksijen değil. Deniz yatağı altındaki büyük metan gazı ceplerinden kaçan metan. Metan bir sera gazı. Karbondioksitten en az 20 kat daha ölümcül. Şimdiye kadar gaz donmuştu. Ama deniz sıcaklığı arttıkça gaz erimeye başlıyor. Atmosfere salınınca bu güçlü gaz ısıyı çok daha fazla yükseltiyor. Neredeyse 40 derece. Sibirya patlamalarından önceki sıcaklıktan 6 derece fazla. Şimdi buraya kadar gelebilmiş yaratıklar bile lanetlendi. Patlamalar başladığından beri 500 bin yıl geçti. Ve bunca zaman yarım milyon yıldır lav akıyor. Amerika Birleşik Devletleri büyüklüğünde bir alanı neredeyse 6 kilometre derinliğinde eriyik kayayla kaplıyor. Hayatın %95'i yok oldu. Bazı yaratıklar yer altına çukur kazarak ve bulduğu her şeyi yiyerek hayatta kaldı. Ama diğer her şey öldü. 250 milyon yıl önceye, başladığımız yere geri döndük. Yaşam olmayan bir gezegen. Neredeyse. Dünyadaki yaşamın tamamen yok olmasından beri 50 milyon yıl geçti. Gezegen dönüşüm geçirdi.
Şimdi 200 milyon yıl öncesi. Ve bir süper kıta. Pangea. Kutuptan kutba esniyor. Kitleler halinde soy tükenmesinin travmasının ardından gezegen iyileşiyor. Sıcaklık sabitleniyor. Asit yağmuru nötrleşiyor ve bitki örtüsü geri dönüyor. Ve dünyadaki hayatın %95'inin yok olmasından sonra arazi yeni türlerin ortaya çıkmasına müsait. Onlardan önce ve sonra kimse gezegene öyle egemen olmadı. Dinozorlar. Bu dinozorlar Amasoruslar. Bütün dinozorlar gibi Permiyen döneminde hayatta kalan sürüngenlerden evrim geçirdiler. 4,5 metre boyunda oldukları için boyutları onları yavaşlatıyor ve hassaslaştırıyor. Bir Dilophosaurus. İki tane. Küçük ve hızlılar. Amosaurus bir Dilophosaurus için çok büyük bir yemek. Ama iki tanesi için değil. Dünya dinozorlarla yeniden kalabalıklaştı. Ama hiçbir tür bu yerinde duramayan değişken gezegeni evcilleştiremez. Dünyanın kabuğu burada.